Hızlı elemelerin gerçekleştiği Survivor All Star, bireysel dokunulmazlık oyunu tüm heyecanla bu akşam izleyenlerle buluştu. En iyilerde sona kalan Merve ile Nefise, Batuhan'la da Seda oldu. Merve ile Nefise eşleşmesinde 3-2 kazanan Nefise oldu. Seda ve Batuhan eşleşmesinde 3-0 kazanan Batuhan oldu. Bireysel dokunulmazlığın sahibi Batuhan oldu. Yemek ödülünü kazanan Batuhan ödüle Nefise, Seda ve Ogeday'ı götürdü. Dokunulmazlığı alan Batuhan hem kendini potadan kurtardı hem de bir ismi potaya gönderecek. Ada konseyinde Acun Ilıcalı Avatar Atakan'a Ogeday'ı neden potaya gönderdiniz? Böyle bir riske gerek var mıydı? Ogeday'ı seçmeseydiniz o da Hilmi Cem'i söylemeyecekti. Atakan pişman olmadığını söyledi. Sonrasında Acun Ilıcalı strateji ve Survivor uzmanı nasıl bir pota dizayn edeceksin acaba diye Batuhan'a söz verdi. Batuhan geçtiğimiz hafta ben Atakan'ı söylerken Hilmi Cem'in giderlerini hiç hesaplamıştım. Bu kurguyu onlar kurdu. Onların hesabına göre şu an giden ben veya Ogeday olabilirdi dedi. Ve bu sözlerin ardından Yunus Emre'yi potaya gönderdi.